Özellikle son aylarda birçok YouTuber'ın tüm YouTube gelirleri vergi memurları tarafından denetlenmeye başladı. Eğer 5 yıl içerisinde vergilendirilmeyen kazançlar varsa çok ciddi miktarlar cezalar kesilebiliyor. YouTuber deyince aklınıza hemen milyon abonelere sahip kanallar gelmesin. Eğer siz de 150-200 lira dahi olsa bir gelir elde etmişseniz vergi memurları sizin de kapınızı çalabilir. Hoş geldiniz, ben Muhlis Akkoca. Bugün önceki videolarımda en çok sorulan sorulardan biri olan YouTube vergisi hakkındaki tüm detaylardan bahsetmeye çalışacağım. İşin içine kanunlar, yasalar ve yüksek miktarda cezalar girince insanlar da haliyle korkmaya başladı. Bu işin aslı astarı nedir? Bu videoyu izledikten sonra tüm detaylara hakim olacaksınız. Detaylara geçmeden önce birkaç uyarı yapmak istiyorum. Söyleyeceğim yasalar, kanunlar bu videoyu izleyeceğiniz zamana göre değişkenlik gösterebilir. 6 ay sonra izleyebilirsiniz, 1 sene sonra izleyebilirsiniz. Ne zaman izlerseniz izleyin, bu konularda uzman bir mali müşavirden, muhasebeciden destek alın. Çünkü finansal konular hassas konulardır. İşin içine devlet girince daha dikkatli ve kanunlara uygun davranmak gerekmekte. O yüzden söyleyeceğim her şeyi bu işlerde uzman kişilerden teyit ettirmenizi tavsiye ederim. Bu uyarıyı da yaptığımıza göre şimdi detaylara geçelim. YouTube, Twitch veya herhangi bir işten 1 lira dahi kazansanız, 10.000 lira da kazansanız bunu beyan etmeli, faturasını kesmeli ve vergisini vermek zorundasınız. Bu sadece Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde böyledir arkadaşlar. Kısacası size bir yerden düzenli olarak para geliyorsa bu ticari bir iş olarak sayılır ve bunun vergisini vermekle mükellef olursunuz. Şu an YouTube AdSense hesabında para çekmek için aylık minimum limit 200 TL. YouTube'a içerik üreten birçok kişi zaten aylık 200-250 lira kazanıyorum. Bu kurallar benim için geçerli değildir. Daha yüksek miktarlarda kazanç sağlayan yüksek aboneli kanallar için geçerlidir diye bir düşünceye sahip oluyorlar. Bu tamamen yanlış. Gelirin minimum veya maksimum limitleri yoktur. Gelir gelirdir ve bu ticari bir kazançtır. Paranın miktarına takılmayın. Bu konuları bilmiyordunuz veya ilk defa duydunuz. Birkaç kez YouTube'dan para çektiniz diyelim. Eğer böyle bir durum varsa çok korkulacak bir durum yok. Birkaç kez Google İrlanda'dan size para geldiyse vergi memurları bunu pek dikkate almıyorlar. Düzenli olmadığı için size herhangi bir ceza uygulama ihtimalleri çok çok düşük. İsterlerse tabii ki ceza uygularlar. Ama şu ana kadar bir iki kez para çekip de ceza yiyen birisini hiç görmedim, duymadım. Sanırım incelemelerde paranın düzenli bir şekilde yatıp yatmadığına bakıyorlar. Bir ay 200 lira, diğer ay 250, öbür ay 240 vesaire vesaire gibi uzun süre düzenli bir şekilde para çektiyseniz burada işler biraz karışabilir. Bu tarz durumlar için farklı senaryolar var. Birinci senaryo, miktarlar düşük olduğu için kimse sizden hesap sormaz. Genellikle de böyle oluyor. Ama benim size tavsiyem şu an bu videoyu izledikten sonra aylık 200-250 TL gibi düşük kazançlar sağlıyorsanız bu parayı Google AdSense hesabınızda biriktirin. Ne zaman ve nasıl çekeceğinizi videonun ilerleyen sürelerinde anlatacağım. İkinci senaryo şöyle: YouTube kanalınız büyüdü diyelim. Artık banka hesabınızda ayda 8-10 bin lira para yatıyor varsayalım. Şahıs firması da Kurdunuz, kazandığınız paraların faturasını da kesip vergisini de ödüyorsunuz. Böyle durumlarda eğer firmanız denetime girerse son 5 yıl içerisindeki tüm banka hareketleriniz incelenir ve daha öncesinden vergilendirilmemiş kazançlar olduğu anlaşılır. Burada şöyle sıkıntılı bir durum var. Kanunlar gereği siz geriye dönük vergi ödeyemiyorsunuz. Siz 2021 yılında kazanç sağladıysanız 2021 yılı içerisinde bu kazançları beyan etmeniz gerekiyor. Geçmişteki kazançları beyan etmek gibi bir durum maalesef ki yok. İkinci senaryo birinciye göre daha riskli bir durum oluşturuyor. Ben olabilecek en kötü durumları söylüyorum. Söylediklerim gerçekleşebilir veya hiç gerçekleşmeyebilir. Bu biraz şans açıkçası. Eğer denetime girip 3-5 sene önce vergilendirilmemiş kazançlarınız tespit edilirse bunu kaliteli bir mali müşavire danışmanız gerekiyor. O mali müşavir kanunların tanıdığı ölçüde vergi memurları ile görüşüp en az miktarda ceza ile bu ücretleri yapılandırmaya, taksitlendirmeye çalışıyor. Bu durumlar biraz da sizin sicilinizle alakalı. Eğer ilk defa böyle bir şeyle karşılaştıysanız vergi memurları cezalarınızda indirim yapıp bunu taksitlendiriyorlar. Buraya kadar can sıkıcı konulardan bahsettik, farkındayım. Şimdi ise bu konularla alakalı önemli bir tavsiyem olacak. Lütfen burayı dikkatli dinleyin. Eğer ki aylık 200, 250, 300 lira artık neyse bu civarlarda bir gelir elde ediyorsanız sakın bu paraları çekmeyin arkadaşlar. Google AdSense hesabınızda bu paralar biriksin. Çekmediğiniz para, yani banka hesabınıza yatmayan para için kimse sizden bir hesap soramaz. Google AdSense'de biriktirdiğiniz para da ortadan kaybolmaz. Siz çekene kadar orada durur. Türkiye'de Google AdSense ödeme eşiği minimum 200 lira olarak belirlenmiş. Yani YouTube'dan aylık kazancınız 200 lirayı aşarsa Google İrlanda Limited şirketinden belirlediğiniz banka hesabınıza düzenli olarak para yatar. Ama bu ödeme eşiğinin miktarını değiştirebiliyorsunuz. Örneğin ben bunu 7500 lira olarak yaptım. Ben de aylık 250-300 TL civarında bir kazanç elde ediyorum. Bunları çekmeyip biriktiriyorum. Ne zamanki biriken miktar iyi bir seviyeye gelir, o zaman şahıs şirketi kurup paramı çekeceğim. Bugün 7500 lira olarak belirledim ama bu miktara ulaşmadan yine yükseltebilirim. Yani çekme limiti Google tarafından tamamen bizim inisiyatifimize bırakılmış. Böyle yapmasam aksi takdirde giderler gelirden fazla oluyor. YouTube'dan kazandığımız paranın hiçbir anlamı kalmıyor. Özetle parayı çekmediğiniz sürece hiçbir yasal sorumluluk sizin için bağlayıcı olmaz. Şimdi ise YouTube vergileri ile alakalı en sık sorulan soruları cevaplamaya çalışalım. YouTube vergi oranları nedir? YouTube kazançlarınız için %18 KDV, %20 gelir vergisi ödemek zorundasınız. KDV sabit %18 ama gelir vergisi yıl içerisindeki kazançlara göre değişiyor diye biliyorum. Yılda 50 bin lira kazanan ile 250 bin lira kazanan farklı gelir vergisi miktarı ödüyor. Yani çoktan çok, azdan az alınıyor. Bu oranlarla alakalı kesinlikle bir muhasebeciye danışın. Onlar daha iyisini bilir. Ek olarak eğer 29 yaşının altındaysanız genç girişimci paketinden yararlanabiliyorsunuz. Bu da 75 bin liraya kadar 3 sene boyunca sizden gelir vergisi alınmamasını sağlıyor. Genç girişimciler için teşvik edici düzeyde diyebilirim. Şahıs şirketi nedir? Nasıl kurulur?
Vergiler nasıl ödenir? Şahıs şirketi veya şahıs firması tek kişi tarafından kurulan bir ticari işletmedir. Şahıs şirketi sizin adınıza açılır, vergi levhasında adınız yazar. Kurulum işlemleri için de bir mali müşavirle anlaşmak zorundasınız. Mali müşavirlik ofisleri sizden bazı evraklar ister. O evraklarla da sizin adınıza şahıs şirketi kurulumunu yaparlar. Bu konuda size tavsiyem genç, orta yaşlarda bir muhasebeci seçin. Yaşı biraz daha genç olanlar YouTube konularına daha çok hakim oluyorlar. Değişen trendleri, teknolojileri takip ediyorlar. Ek olarak güvenilir ve işine hakim olmasına dikkat edin. Vergiler nasıl ödenir konusuna gelirsek bu işlerin tamamını muhasebeciniz sizler için takip ediyor. Size ödenmesi gereken vergileri ve tutarları bildiriyorlar. Sizler de örneğin internet bankacılığı üzerinden bu vergileri kolaylıkla ödeyebiliyorsunuz. Şahıs şirketi kurmanın maliyeti nedir? Sabit giderler nelerdir? Öncelikle muhasebecinin istediği evrakları noterden çıkarmanız gerekiyor. Bunun maliyeti de 400-500 lira arasında. Kuruluş işlemleri için muhasebecinize bir miktar ücret ödemeniz gerekiyor. İstenen güncel fiyatlar ne kadar bilmiyorum ama ortalama 600-700 lira aralığındadır diye düşünüyorum. Artı olarak her ay muhasebecinize düzenli olarak ödeme yapmak zorundasınız. Bunun size maliyeti de aylık 250-300 lira civarında. Tabii bu tutarlar muhasebeciden muhasebeciye değişir. Bir de Bağkur priminiz var. 2021 yılında Bağkur primi 1235 lira. Yani firmanın sahibi her ay bu Bağkur primini ödemek zorunda. Eğer ki 29 yaşının altındaysanız gelir vergisinde olduğu gibi yine genç girişimciden yararlanıp bir sene boyunca Bağkur primi ödemiyorsunuz. Sizin yerinize devlet ödüyor. Bu da yine güzel bir teşvik. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Bir yerde SSK'lı olarak çalışıyor olabilirsiniz. Aynı zamanda YouTube'da içerik üretip ek gelir kazanıyor olabilirsiniz. Eğer böyle bir durumunuz varsa şahıs şirketi kursanız dahi Bağkur primi ödemek zorunda kalmazsınız. Halihazırda SSK'nız olduğu için ikinci kez sigorta yapmaya gerek kalmaz. Böylelikle büyük bir maliyetten de yırtmış olursunuz. Son olarak damga vergisi, stopaj gibi ek vergiler var. Bunlar çok yüksek tutarlarda değil. Videoyu sıkıcı hale getirmemek adına detaylarına girmiyorum. Zaten bir muhasebeciyle çalıştığınız zaman tüm bilgileri size aktaracaklar. 18 yaşın altındakiler ne yapmalı? Bu da en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Arkadaşlar 18 yaşın altında birisi Google AdSense hesabı açamıyor. Bu konuyu daha önce YouTube para kazanma videomda da bahsetmiştim. Google AdSense hesabınızı 18 yaşından büyük bir yakınınız üzerine açabilirsiniz. Abi, abla, anne, baba artık kimi isterseniz. Aynı zamanda AdSense'e girilen banka hesabı da o kişinin üzerine olmalı. Dolayısıyla yasal olarak sorumlu YouTube'a içerik üreten değil, para kimin banka hesabına yatıyorsa o olur. Bu konuyu da böylelikle netleştirelim. Şimdi size son olarak bu konular hakkında önemli birkaç tavsiye vereyim. İlk tavsiyemi aslında vermiştim. Eğer aylık 250-300 lira civarında bir gelir sağlanıyorsa bunları çekmiyorduk. Google AdSense'de biriktiriyorduk. Şahıs şirketi kurmaya değecek miktarlara gelince bunları çekiyorduk. İkinci olarak yine az miktarlarda para kazandığımızı varsayalım. Eğer babanızın, abinizin, amcanızın vesaire bir firması varsa şahıs, limited veya anonim şirketi hiç fark etmez. Google AdSense hesabınızdaki banka bilgilerini o tanıdığınız şirket hesabının veya şahsi hesaplarını girebilirsiniz. Parayı çektiğiniz firmada faturasını keser, vergisini öder. Dolayısıyla her şey usulüne uygun bir şekilde olmuş olur. Kazandığınız tutarı Oynadığınızdan zaten alırsınız. Üçüncü olarak sizin bazı demirbaş giderleriniz oluyor. Örneğin bilgisayar, telefon, kamera, mikrofon gibi. Bunları şahıs şirketiniz için gider olarak gösterebiliyorsunuz. Bu sayede ödemeniz gereken vergileri minimum tutarlara indirebiliyorsunuz. Birçok YouTuber'da görürsünüz, yeni telefon çıkar hemen alırlar. Yeni bir bilgisayar çıkar gidip en iyisinden alırlar. Çünkü bunların hepsini gider olarak gösterirler ve neredeyse aldıkları şeyi bedavaya getirirler. Bunun gibi bazı vergilerden kaçınma durumları da var. Vergiden kaçmak demiyorum, kaçınmak diyorum. Bu devletin yasal olarak size sağlamış olduğu bir avantaj. Bu avantajı da sonuna kadar kullanmalısınız. Evet arkadaşlar, YouTube vergileri hakkında bildiğim tüm detayları aktarmaya çalıştım. Bazı bölümler biraz sıkıcıydı, farkındayım. Ama özellikle YouTube'dan gelir sağlayanların bunları öğrenmesi gerekiyor. Aksi halde kötü sonuçlar olabilir. Eğer sorularınız olursa yorumlar kısmından istediğiniz gibi sorabilirsiniz. Bildiğim tüm detayları cevaplayıp her zaman yardımcı olmaya çalışıyorum. Sizler de kanalıma abone olup videomu beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Bu arada katıl butonunu aktif ettim ve hiç beklemediğim şekilde ilgi gördü. Karşılıksız bir şekilde destek olanlara çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.